Stajı aşan, onu da kapsayan bir şey söyleyeyim. O da başarısız olduğum alanlardan bir tanesidir. Üniversite Sanayi İşbirliği. Ee, şöyle düşünün. Biz şu anda rakiplerimizi, ki rakiplerimiz de Kocaeli rakibimiz, ama birlikte proje yapıyoruz. Hatta onlar biliyorsunuz kendi hastaneleri var. B A P dediğimiz bilimsel araştırmalara hastaneden önemli kaynaklar aktarılıyor. Bizim hastanemiz olmadığı için biz o konuda çok sıkıntı da çekiyoruz. İnşallah Bakan Bey biraz söz verdi. Yakında orada bir düzelme olur diye tahmin ediyoruz. Şöyle düşünün. Geçen sene bizim B A P'a, yani bilimsel araştırmalara ayırdığımız bütçemiz dört buçuk milyondu. Onu en fazla on milyona çıkarabiliyoruz. Ama rakiplerimizinki iki yüz kırk milyondan başlıyordu. Ama buna rağmen biz Kocaeli ile çok güzel birlikte projeler yapıyoruz. Çünkü bu hayırda yarışmak demek. Nihai hedefimiz de araştırma üniversitesi olmak değil ki. O kısa vadeli bir hedefimizdi. O iki bin yirmi üç yirmi dört verileriyle zaten ya oldu ya olmadı, önemli değil. Olduğunu düşünüyoruz. Ama orta vadeli hedefimiz bu üniversiteyi on on beş bandına oturtturmak. Uzun vade ki o bizi aşar. Uzun vadede inşallah gelecek rektörler de bu üniversiteyi şehirle birlikte ilk onda tutmaya çalışır. Hedefi ilk ona koyar ve o şekilde devam eder. Şimdi demin söyledim, rakiplerimizi takip ediyoruz. Yayınlarını, projelerini, hatta ekranda sürekli kendi hocalarımızınkini, fakültelerimizinkini. Yani şöyle düşünün, hastanede hastanın bütün her tarafında bir takım cihazlar takılı, ekranda bir takım rakamlar var. Biz de bütün fakülteleri, bölümleri, hocaları ve rakiplerimizi ekrandan takip ediyoruz. Onun dışında araştırma üniversitesinden de bazı üniversiteleri takip ediyoruz. Mesela Atatürk Üniversitesi çok iyi, güzel yayınlar yapıyor. Sanayi Üniversitesi, Üniversite Sanayi İşbirliği'nde bizden önde. Bunu şunun için söylüyorum. Erzurum'u bilenler bilir. Erzurum'da doğru dürüst fabrika yok. Ama oranın akademisyenleri, hocaları kalkmışlar, Sakarya'ya gelmişler, Düzce'ye gelmişler. Sanayiyle işbirliği yapmışlar. Ama bir öz eleştiri olarak yapıyorum. Biz Sakarya Üniversitesi'nin kampüsünden iyi bir taş atsanız birçok fabrikanın bazasına düşer. Ama daha oralara gidip sanayiyle entegre olamamışız. Orada hatta tamamen kendimizin, e tabii biraz da hocalar da kendi alanına çekilmiş, konforlu bir alan. Sanayici de zaten işler gidiyor diye düşünüyor. Şimdi iki taraf da biraz gönülsüz, açıkça söylemem lazım. Bunu kırmaya çalışıyoruz. Yani birçok alanda iyi başarı elde ettiğimi düşünüyorum. Mesela Q bir yayınları bizim en önemli yayınlardır. iki bin on dokuzda yetmiş iki tane de bir yılda yetmiş iki tane yayın yapılırken geçen sene dört yüz ellilerin üzerinde yayın yapıldı.
Orada büyük mesafeler aldık. Öğrenci projelerinden akademisyenlerin projelerine kadar büyük yol aldık. Ama söz konusu sanayi üniversite işbirliğine gelince, sektörle işbirliğine gelince orada yol alamadık. İki tarafın da biraz kusurlu olduğunu düşünüyorum. O burada en önemli mesele de bunu çözmek. Nihayetinde Sakarya'nın sektörü ki sanayi en önemli sektörlerden bir tanesi. Bunu sanayiyle de sınırlamıyoruz. Kurumlarda dahil, tarımda dahil, turizmde dahil, hepsi dahil buna. Eğer biz Sakarya'ya katkı yapamasak Türkiye'ye yapamayız. Türkiye'ye yapamasak dünyaya yapamayız. Onun için bunu önemsiyoruz. Şu andaki en büyük önceliklerimizden bir tanesi de bu açığımızı bir an önce kapatmak.
Peki hocam öğrencilerin çok
Pardon, staja gelince önemli dediniz. Biz şu cümleyi sürekli kullanıyoruz. Eğitim sadece dört duvar arasında akademisyenlerin aktardığı bilgiden ibaret değildir. Eğitim her yerde. Hatta o sektördeki bilgiler zaman zaman bizim teorik bilgilerden daha önemli hale gelir. Teorisyenlerin pratik bilgileri önemsemesi gerekir. Pratik işlerle uğraşanlar, insan, o insanlar da teorik bilgileri önemsemesi lazım. Bilim olmadan teknoloji olmaz. Yani biz fen bilimlerini geliştiremezsek, kimyayı, biyolojiyi geliştiremezsek, matematiği geliştiremezsek mühendislik olmaz. Mühendislik olmazsa sanayi olmaz. Şu anda ihracat yapıyoruz. Bir takım işler iyi gidiyor olabilir. Ama eğer biz teknolojimizi yenilemezsek, sanayimizi dönüştüremezsek ileride sıkıntılar olacak. Onun için biz sanayiciyi de bu anlamda aydınlatmak, onları da yönlendirmek zorundayız. Burada da bir takım inşallah yollar alırız. Öğrencimizi de bu şekilde istiyoruz. Bir taraftan gitsin fabrikada çalışsın, bir taraftan sektörde çalışsın, bir taraftan da gelsin derslerine girsin. Çünkü ikisi de eğitimin parçası olarak görüyoruz. Bu anlamda staj da önemli. Zaten Türkiye'de yedi artı bir, üç artı bir konusunda Sakarya Üniversitesi öncüdür. Birçok alanda öncü olduğu gibi, akreditasyon gibi. Ama biz onu da yeterli görmüyoruz. Yani öyle yedi artı bir, üç artı bir yerine artık adlandırmada da zorluğumuz var. Beraber yürütmemiz lazım. Çalışmayı ve okulu birlikte yürütmemiz lazım. Çünkü en büyük bazen özel sektör teknoloji konusunda, yenilik konusunda zaman zaman bizden de önde olabiliyor. Bizim de önde olduğumuz konular var. Birbirimizi desteklememiz lazım ki sinerji oluşturalım.